Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün EBA canlı dersin güncellemesi gelmiş. Ve dün gösterdiğim gibi yaptığınızda 1 4 904 mü bir uyarı veriyor ve açmıyor. Bunun için ben şöyle bir çözüm buldum. Hepsini sildim. Yani gittim Finder'dan indirilenlere girdim ve EBA canlı ders çöp sepetine taşı dedim. Ondan sonra buradan git'e bastım, uygulamalardan EBA canlı dersi çöp sepetine taşı dedim. Açık olduğu için dediği için ben şuradan hemencik kapatmaya basıyorum. Ve buradan çöp sepetine taşı dedim. Çöpü boşalt dedim. Çöp sepetini boşalt. Ondan sonra Safari'ye girdim. Belki ben de aynı bilgisayarımı güncelledim. Yeni bir iOS güncellemesi gelmiş. Onun için de olabilir. EBA herhalde bunları biraz daha çözüm amaçlı olması için böyle bir şey yapmış. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an canlı dersim başladı. Hemen katıl dediğimizde her şeyi sildiğimiz için uygulamayı indir diyeceğiz. Uygulama iniyor. Buradan sonra direkt Finder'a basıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle mavi yer geldi. Direkt zaten buraları diğer videoda gösterdiğim için direkt aç diyoruz. Ondan sonra böyle geliyor. Yeni güncelleme gelmiş, o yüzden mesela bu ara yerler falan da değişmiş ve alta yazı gelmiş. Ve direkt kendi içine kopyalıyor. Ve burada böyle bir flash gibi bir desen vardı. Ve EBA canlı ders yazısı gelmiş. Ondan sonra buraları kapatıyorum. Git diyorum. Uygulamalar. Bu sefer aç diyeceğiz direkt. Aç'a bastık. Ve aç dediğimizde ve normal olarak açıldı. Yani artık kötü yazılım kalmadı. EBA bunu çözdü. Herkes şu an rahatlıkla girebilir. Hatta deneyelim. Hemen katıl, katıl, izin ver. Ve gördüğünüz gibi açılıyor. İyi günler dilerim ve abone olmayı unutmayın.